Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Bellatrix karakterinin Funkosunu tanıtacağım. Videoda gördüğünüz gibi şu an kutusu maalesef hasarlı. Bunu hemen bir anlatayım. Ben konuştum aldığım yerle. Kargo tutanağı tutulması gerekiyormuş. Kargo tutanağı, bu kısmı çok iyi dinleyin. Sizin de başınıza gelebilir, sadece Funko'lar için değil. Aldığınız şeyi arkadaşlar güvenmediğiniz bir yerse, ya ben güveniyordum aslında ama yani neyse. Güvenmediğiniz bir yerse ya da değeri yüksek ve kolay hasar alabilecek bir şeyse daha kargocu size kargoyu verirken onun önünde bu durumu izah edip kargo onun önünde açın. Eğer ürün kötüyse orada kargo tutanağı tutuluyor. Sonra bu kargo tutanağı ile aldığınız firma bunu kargo firmasına söylüyor ve bu şey ile size o para geri iade oluyor. Eğer kargo tutanağı tutmazsanız da bizlik bir sorun yok, kargo firması yaptık deyip birçok kişi bunu gönderebiliyor. Yasa falan olmuş sanırım bu. Gerçekten maalesef üzücü bir şey. Çünkü tam kargocular özenli davranabilir ama sen de bunu özel olarak bir şey yapabilirsin. Neyse. Aldığım yer gerçekten harika paketlemişti. Bu konuda bir şey demiyorum. Ama kutu üzerine mi ezmişler, üzerine ağırlık mı çökmüş bilmiyorum. Yandan kıvrılmıştı. Ben bir şey olmaz sandım ama açtığımda kutusu berbat haldeydi. Bu yine iyi hali. Biraz daha kötüydü. Ben elimle falan düzelttim. Böyle yani siz bu olayı gerçekten ciddiye alın. Güvenmediğiniz ya da hassas olan yerlerde falan bunu uygulayın arkadaşlar. Kutusunu hemen göstereyim durumunu. Şu kısımda bir bükülme var gördüğünüz gibi. Altı da öyle. Önde aslında böyle göstersem daha iyi görürsünüz aynen. Ön kısımda böyle bir kabarma var. Ön. Konuşamadım. Ön kısımda bir kabarma var. Alt kısmından ezildiği için. Gerçekten kötü yani. Daha kötüsünü gördüm mü? Gördüm. Ama üzücü. Güvendiğim bir yerin böyle yapması. Yer adı vermeyeceğim çünkü şu an çözme aşamasındayız. Geri döneceklerini söylediler. Dönmeseler bile uyguna aldım gerçekten. Bakalım ama. Bellatrix karakterini neden aldım bir de. Belki çok dikkatli olursanız ki artık aktif takipçim kalmadı. Bu biraz üzücü ama olsun. Eğer çok dikkatliyseniz benim Bellatrix karakterini sevmediğimi bilirsiniz. Nefret ederim hatta. Funkosunu neden aldım? Ben bir Slytherin köşesi yapmayı planlıyorum. Planladım daha doğrusu. Draco var bende, Umbridge var. Bir de bununla beraber çok güzel bir yer olacak. Keşke Lucius de olsaydı ama neyse.
Ve aynı zamanda uyguna buldum. Ve Bellatrix karakterinin Funko'su da çok güzel. Sevmememe rağmen Funko'su çok güzel. Çünkü göz çevresindeki o kırmızılık, kıyafetindeki yılan detayları, eli, kıyafeti, ojesi, sonra bir şey daha vardı. Bir şey diyecektim, unuttum. Asası. Asası farklı olduğu için haliyle şey yapılıyor ama onu da çok güzel yapmışlar. Harry'nin asalı halinde falan böyle saçma sapan dümdüz bir çubuk varken bunda o şeyi biraz daha tutturmuşlar. Evet. Hemen arkasına yapayım. Biraz uzattım ama bence gayet güzel şeyler anlattım. O kargo şeyini falan. Arkasında Lucius var zaten. Umbridge bende var. Bellatrix. Bu arada bu yeni kutu. Normalde bu siyah kutu, yani yeni üretim. Bu Funko yeniden üretiyor bazı şeyleri. O yüzden kutusu da değişmiş. Şimdi hemen figürü tanıtıyorum arkadaşlar. Standını takmadan önce Umbridge'deki bir nasıl ayağında bir tane delik olup da çok ince olduğunu göstermek istiyorum. Aşırı küçük bir delik var. Stand da aynı deliği çok küçük. Yani niye böyle yapıyorlar anlamıyorum ama Bellatrix'e küçük ayak yakışmış gerçekten. Standı takıp onu da göstereceğim. Funko gerçekten işini biliyor arkadaşlar. Zaten sloganlarında everyone is fan of something. Herkes bir şeyin fanıdır. Ya herkes gerçekten bir şeyi sever. Ben herkesle konuştuğumda bir şey sevmeyen çok az kişi var. Herkes, çok herkes kelimesini kullandım. Ya Harry Potter sever, ya Marvel sever, ya gider dizi sever. Friends dizisini falan sever işte. Herkesin sevdiği bir şey var. Funko da hepsini kapsıyor. Bu şeylerin hepsi var. Türü aynı, yani sadece göz, ağızları olmayan figürler. Ya herkese hitap ediyor. Şöyle mesela siz bu halini sevdiyseniz Funko'nun sevmediğiniz dizinin şeylerini bile alabiliyorsunuz. Benim bir tane oldu. Önceki videolardan Aizawa. Hiç bilmem My Hero Academia animesinin. Anime de izlemedim hayatımda. Ama çok hoşuma gitti. Ben de aldım. Yani eğer bu tarz sizin hoşunuza gittiyse diğer şeyleri bile alabiliyorsunuz. Böyle de bir şey arkadaşlar. Bellatrix zaten harika bir Funko. Sevmezseniz sırf Funko'su için bile alın yani. Zaten ben öyle yaptım. Şimdi kamerayı yakınlaştırıyorum. Işığı da bir çekeyim ki görün. Elbisesindeki yılan detayları çok az gözüküyor ya. Ben görüyorum ama siz göremiyorsunuz.
Gözüküyor değil mi? Heh. <laughs> Çok uğraştım ama gözüküyor. En net gözükeceği açıyı bulmaya çalışıyorum. Böyle arkadaşlar. Tamam, yan oldu ama en çok bu açıda gözüküyor böyle. Tam biraz az gözüküyor ama yani eğer kameradan görmeseniz gözüktüğünü görürdünüz ve elbisesindeki gibi böyle detaylıca işlemeleri çok hoş olmuş. Onun dışında figüre genel olarak bakarsak Bellatrix'in her zaman bir tane farklı yerde olan yüzünde sarkan buklesi var. Bellatrix'in zaten tarzı çok güzel. Ben sevmem ama tarzı gerçekten güzel. Bir de bunun Funko'ya güzelce dökülmüş hali daha da güzel olmuş. Böyle elinde bir tane yüzüğü var. Ayaklarının küçük olması gerçekten yakışmış. Ya tamam, tüm karakterlerin küçük ama mesela McGonagall'a ayak yapsalar hoş olmazmış. Ama buna gerçekten yakışmış. Umbridge de aynı şekilde yakışmış yani. Ya upuzun sadece etekli yapsalar hoş olmazdı. Elbisesinin ip mi düğme mi emin değilim ama düğme büyük ihtimalle. Bir de kolyesi. Eli böyle. Bir de kıyafetinin detayları var. Böyle Funko'lar da ayaklarına sığmadığı için kafalarına yazılıyor arkadaşlar kodlar. Bu da aklınızda dursun. Arkası da böyle. Saçları gerçekten çok güzel. Kıyafetin arkasında da yılan detayları var ama yine onu göremiyorsunuz. Ha, azıcık gözüküyor böyle. Asası da böyle. Yine asası yamuk ama böyle yapmaları güzel olmuş. Diğerleri gibi dümdüz falan yapmamışlar. Hermione mesela. Hermione'nin asası dümdüz değil. Şekilli mekilli böyle sarmaşık <laughs> falan. Ama dümdüz yapmışlar. Buna yine bir şey yapmaları güzel olmuş. Bayağı bir şey anlattım arkadaşlar. Kutunun kötü gelmesinden, kargo tutanan şeyine falan filan. O yüzden biraz uzun bir video oldu. Sıktıysam kusura bakmayın. Ama ben çok eğlendim çünkü harika, muazzam bir Funko'ydu. Evet, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.